Burçların zor zamanı 28 Kasım'dan itibaren Kova burçları hangi alanda sınavlar, öğretiler ve zorluklar yaşayacaklar, ertelenmeler, çünkü Satürn düz dönmeye başlayacak. Açıkçası burada baktığımız zaman Kova burçları özellikle aile konuları, anne, baba, evrak kağıt işlemleri, kendilerinden küçük kardeşler, teknolojik konular, bir taraftan da kısa seyahatler, seminerler, kurslar konularıyla ilgili zorlandıkları bir sürecin içinden geçiyorlar. Burada baba ile ilgili devlet, mahkemeler, davalar, akademik konular, üniversiteler konularıyla ilgili bir ertelenme, bir yavaşlık ya da bazı zorluklar var. İlişki hayatı, ikili ilişkileriyle ilgili bir zorluklar yaşıyorlar ya da ikili ilişkilerindeki kişi bazı zorluklar ve sıkıntılar yaşıyor olabilir. Mesela ya da babaları mesela bazı zorluklar, sıkıntılar yaşıyor olabilir. Aynı zamanda ilişki hayatlarındaki kişi zorluklar, sıkıntılar yaşıyor olabilir. Arkadaşlarınız zorluklar, sıkıntılar yaşıyor olabilir. Sizden büyük kardeşleriniz de zorluklar, sıkıntılar yaşıyor olabilir. Ve iş hayatınızdan elde ettiğiniz kazançlarla ilgili de mutlu olmadığınız bir sürecin içinden geçiyor olabilirsiniz. O yüzden bu sürecin içinden çok daha iyi bir şekilde geçmek için ve çok daha rahat etmek için ve fayda elde ederek geçmek için mutlaka kitaplarımı okuyun, Düşlenen İşte kitabımı okuyun, Ruh Eşi Nerede kitabımı okuyun ve YouTube kanalım katıl butonundaki özellikle üyeliklerimi almanızı çok tavsiye ederim. İçinde müthiş seminer serileri var ve Instagram hesabımdaki aboneliğimi mutlaka alın. Haftalık, aylık uğurlu şanslı saatleri ve tarihleri veriyorum ve şansgetiren.com.tr web sitemden cüzdanlarımdan da alıp faydalanabilirsiniz. Beğenin, yorum yapın, emoji bırakın, herkese paylaşın lütfen. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Sevgiler, saygılar, hoşçakalın, bye bye.